6 Ekim 1949 Selahattin Köseoğlu'nun vefatı. Kuvayı Milliye Komutanı. Hüseyin Selahattin Köseoğlu 1882 yılında Ahmet Vehbi Bey'in oğlu olarak İstanbul'da doğdu. Nûr-u Osmaniye Mektebi, Numune-i Terakki İptidai Mektebi ve Kuleli Askeri İdadisi'nde okuduktan sonra Mart 1896'da Harbiye Mektebi'ne girdi. Ocak 1898'de piyade teğmen rütbesiyle mezun oldu. 1902 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Mektebi Erkan-ı Harbiye'yi bitirdi. Eğitimini tamamlamasının ardından Şam'da bulunan 5. Ordu emrine verildi. Beyrut'ta 28. Süvari, Mersin'de 38. Piyade ve Halep'te 30. Sahra Topçu alaylarında görev aldıktan sonra Mart 1904 tarihinde Kolağası rütbesine terfi etti. 1904 yılında 5. Kolordu Karargahı Aydın Redif Fırkası Kurmaylığı ve Harbiye Mektebi'nde öğretmen yardımcılığına atandı. 1907 yılında binbaşı rütbesine terfi ederek Serez 121. Redif Alayı Komutanı oldu. 1908 yılında Atina Askeri Ateşesi, 1909 yılında Genelkurmay 3. Şube, 1910 yılında Havran Mürettep Kuvvetler Komutanı oldu. 1910 yılında Osmanlı Devleti Köseoğlu'nu Picardy manevralarını gözlemlemesi için Mustafa Kemal ile beraber Fransa'ya göndermiştir. Balkan Savaşı'nda Şark Ordusu kurmayı, 3. Kolordu kurmayı oldu ve Çatalca'nın savunmasında yaralanarak 2 yıl kıdem zammı aldı. 1917 yılında Mektebi Harbiye Müdür Muavini olarak atandı. Birinci Dünya Savaşı'nda 1. Ordu Menzil Müfettişliği Kurmay Başkanlığı'na atandı ve kaymakam rütbesine terfi etti. Ardından Vehip Paşa komutasındaki 2. Kolordu ve Güney Grubu'nun Kurmay Başkanı ve 10. Tümen Komutanı olarak Çanakkale Savaşı'nda savaştı.
Aralık 1915'te Miralay rütbesine terfi etti. 2. Kafkas Kolordusu ve 4. Kolordu Komutanı olarak Kafkas cephesinde görev yaptı. İstanbul'un işgalinin ertesi günü Menzil Genel Müfettişi, Ocak 1919'da Harbiye Dairesi Başkanı, 13 Temmuz 1919 tarihinde Sivas'ta bulunan 3. Kolordu Komutanı oldu ve Sivas Kongresi'ne katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1. dönemde Mersin'den milletvekili seçildi ve İstanbul'daki Divan-ı Harp tarafından gıyaben ölüm cezasına mahkum edildi. Mecliste 25 Kasım 1922 tarihinde Emin Bey ve Süleyman Necati Bey ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi seçilme hakkının Türkiye'nin bugünkü sınırları içinde doğmak veya seçileceği yerde 5 yıldan fazla ikamet etmesi şartlarını koyan teklifte bulunduğu için Mustafa Kemal Paşa'yı meclis dışında bırakmayı amaçladığı söylendiyse de 23 Kasım 1923 tarihinde Mustafa Kemal Paşa'nın bizzat yazdığı takrirle kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası'yla ödüllendirilen 25 kişi arasında yer aldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1. dönemin sona ermesiyle orduya döndü. Ancak Kolordu Komutanlığı'na tayininin ihtimali olmadığı anlaşılınca 20 Eylül 1923 tarihinde Miralay rütbesindeyken askerlikten emekliye ayrıldı. 1926 yılında Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa'ya suikast girişimi olayıyla ilişkisi olduğu iddiasıyla yargılandıysa da beraat etti. 1928 yılında İstanbul Elektrik Şirketi'ne, 1930 yılında İETT Başpuantör, 1934 yılında İETT İşletme Kontrol Dairesi Kalem Amiri oldu. 1939 yılında Teftiş ve Murakabe Dairesi Başkanı olduktan sonra 1946 yılında yaş haddiyle emekliye ayrıldı. Selahattin Köseoğlu bir Osmanlı subayı olarak başladığı askerlik hayatını Balkan Çanakkale Savaşları'yla Kafkas Doğu Cephesi Kumandanlığı'yla sürdürdü. Mütareke döneminde Anadolu'ya ilk geçenlerdendir. Merkezi Sivas'ta bulunan 3. Kolordu'nun kumandanlığına getirildi ve Kazım Karabekir'in 15. Ali Fuat Cebesoy'un 20. Kolordusu'yla birlikte Anadolu Hareketi'nin dayandığı başlıca askeri birliklerden birini yönetti. Kolordusu'yla birlikte Sivas Kongresi'nin güven içinde yapılmasını sağladı. 1920'de Kolordusu lağvedilip Merkez Ordusu'na dönüştürülünce Aralık 1920, Nisan 1923 arasında 1. Meclis'in çalışmalarına Mersin Milletvekili olarak katıldı. İkinci grubun kurucuları arasında yer aldı. Meclisin üstünlüğü, Başkumandanlık Kanunu, Seçim Kanunu, temel hak ve özgürlüklerle İstiklal Mahkemeleri konusunda 1. Meclis'te muhalefetin en önemli simalarından biri oldu.
Nisan 1923'te kurulan 2. Meclise katılmadı. Ahmet Demirel tarafından hazırlanan Selahattin Köseoğlu'nun anıları, 1. Meclis'in en heyecanlı günlerinin ve 2. grubun tarihinin en önemli kısımlarına ışık tutuyor. Bu anılar aynı zamanda ikinci grubun kuruluşu, kuruluş tarihi ve ikinci grubun bugüne kadar bilinmeyen tüzüğü gibi önemli tarihsel noktaların bilinir hale gelmesini de sağlıyor.